Şimdi sahneye Beykent Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğrencisi Sayın Osman Bedri Bektaş'ı davet ediyorum. Kendisi bizlere Bayraksız Olamam adlı şiiriyle seslenecek. Alkışlarınızla.
Bir çocuksam kucaksız, oyuncaksız. Bir delikanlıysam atsız, pusatsız olabilirim. Bayraksız olamam. Taşıp yirmi yaş dileklerinden ufuk ufuk süzülen bir gemiyim ben. Rüzgarsız kalabilirim, yelkensiz olabilirim, bayraksız olamam. Eşsizsem, yalnızsam, kısmetini bekleyen bir genç kızsam. Ve gelirse eğer mutlu günüm, yapılırsa bir gün düğünüm, telsiz, duvaksız olabilirim, bayraksız olamam. İster erkek, ister kadın, çocuğuyum bu vatanın ve gazada can borcuyum. Susuz olabilirim, uykusuz olabilirim, bayraksız olamam. Ölürsem taşım, yazım, kaygı olmasın yakınlarıma. Bir şey istemem. Taşsız olabilirim, yazısız olabilirim, bayraksız olamam. Konaksız, saraysız, evsiz, yuvasız, köysüz kalabilirim. Sevdiklerim gidebilir, sevenlerim ihanet edebilir. Her şeysiz kalabilirim, her şeysiz olabilirim. Bayraksız olamam, bayraksız olamam. Bizans önlerinde bir yeniçeri, kılıç tutar, bayrak tutar elleri. Bu kimdir diye sorarsan, benim Ulubatlı Hasan. Benim ellerim kesilebilir, ayaklarım eksilebilir ve oklar delebilir, ateşler eritebilir vücudumu. Kollarım, kanatlarım bir bir kay bırakabilir beni. Kolsuz olabilirim, kanatsız olabilirim, bayraksız olamam, bayraksız olamam. Bu vatana, bu millete, bu dine ve bu bayrağa sahip çıkan Haydar Başsız olamam, Haydar Başsız olamam.
Gençlik kadrolarımız dün bir çalıştıysa bugün on, yüz hatta bin çalışacak ve bu vatana, bu millete ve bu dine, bu bayrağa sizinle beraber sahip çıkacaktır. Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.